Günaydın, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi herhalde, e, tatile çıkınca günlerin de farkında değilim. Biz bayram tatilimizi yaptık, evimize döndük. Yaklaşık üç dört gün oldu herhalde eve döneli. E, dün Tyson'ı tıraş ettik kendimiz. Onunla uğraştık. Evde birazcık battı öyle olunca. Zaten gelince valizleri boşaltınca temizlik yapmamıştım. Sadece çamaşır yıkamıştım. Öyle olunca da e, bugün böyle bir haftalık temizliğimi yapıyorum. Salondan başladım. İşte koltuklarını süpürdüm, yerini süpürdüm. Bir tozları kaldı, bir de yeri silinecek. Öyle öyle devam edeceğim. E, yalnız ilk önce kahvaltı yapmamız lazım. Çünkü Nilhan acıkmış. Bugün Hakan yok, derse gitti. Öyle olunca da e, ben kendime şimdi şu porselen demliğe iki tane demlik poşeti atacağım. Çayımı da demleyeyim. Su koyalım, birazcık suyu eksilmiş. Evde eşya almayınca da temizlik herhalde daha kolay olacak. Çünkü salonu hemen on beş dakikada bitirdim diyorum ya, bir silinmesi kaldı. Bir de e, süpürüyorum ama süpürmesi diyorum, tozunun alınması. Öyle bugün sesim çıkmıyor çünkü dün akşam cam açık uyumuşum. Öyle olunca da sesim gitmiş.
Şimdi kahvaltıyı hazırladım. Kendime şöyle geçen gün e, döküm bir kek kalıbı aldım. <laughs> Umarım yapıştırmaz. Ee, diğer eskileri de yapıştıranları da evden çıkartacağım. Bir tanesi yapıştırmıyor zaten, o da yeni emaye almıştım ama onun da şu hacmi çok dar. Şurası öyle olunca da kek fazla kabarmıyor. Yani kabarıyor ama istenilen büyüklükte olmuyor. O yüzden bir tane de bundan aldım, bakalım. Ee, yaz sıcaklarında en çok yaptığım bir tatlı var. Prenses tacı tatlısı. Onu yapacağım ilk önce. Onun için orada duruyor, yıkadım, pakladım. Daha onu bile yerine koyamadım. Dün zaten evde değildim. Ee, dışarıdaydım. Bugün ilk defa evimdeyim herhalde. Geçen gün arkadaşın düğünü vardı. Oradaydık falan. Yani valizleri boşalttım, çamaşırları yıkadım. Başka hiçbir şey, iş yapmadım evde. Kurban Bayramı'ndan e, etler kalmıştı. İşte kavurmadır, e, et şiş mangalı falan gitmiştik. Onları ısıtıp ısıtıp <laughs> yiyoruz. Yemek derdim de yok bu ara. E, o yüzden e, yemekte de pek ilgilenmedim. Anlayacağınız bugün ilk defa böyle bir detaylı e, işte eve gireceğim. Yani işte diyorum ya, salonu süpürdüm, buraları süpüreceğim. Bir de her yer Tyson'ın tüyü oldu. Tyson çok çirkin oldu bu arada, <laughs> o yüzden göstermek istemiyorum. Ama e, tüyleri çok çok fazla dökülüyordu. Öbek öbek. Öyle böyle değil. O yüzden de e, böyle bir karar aldık. Tıraş ettik. Geçen sene de biz etmiştik. Bu sene de yine yaptık. Bu sefer böyle çok dibine girmedim. E, böyle anlayın, ortada bir şeyler oldu ama e, bir de o kadar çok sık tüy var ki, o kadar uzun ki tüyleri zorla yaptık böyle Hakan'la. E, iki buçuk falan saat sürdü herhalde, dinlene dinlene, mola vere vere. Bir de tıraş makinesinin sürekli şarjı bitti. Neyse, şimdi Tyson da kendini yalayıp duruyor. Ee, sıcaklar bir ara çok fazlaydı. Bugün e, normal. Dün de öyle çok sıcak yoktu. Rüzgar var çünkü. Herhalde rüzgar dengeliyor. O yüzden bugün balkonda yemek yemek istedim. Şimdi çayım da demlenmiştir. Çayı demlemiştim ben e, kahvaltılıkların içinde doldururken. Nilhan da acıktım deyip duruyor. Biz bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra şöyle evi güzelce bir temizleyeyim. Mis gibi. Eşya da yok biliyorsunuz. Kilerim bomboş kaldı. Oturma odam artık yok. Bir tane odam var. Tam istediğim gibi. Bir yatak odası birazcık şey üst üste bindi. <laughs> Onu da sonra bir ara gösteririm size, sebebini anlatıp. Neyse, çok önemli değil. Bir sürü ütüm var. Ütü masamı da yemek odasına koydum. Bugün ütülerimi de yapmak istiyorum. Aslında temizlikten önce yapsaydım çok iyi olurdu ama e, gözüm kesmedi. Eğer ütü yaparsam temizliği yapamam. Büyük ihtimal akşam hava serinledikten sonra ütülere başlarım. Şuna bir bakın, bakın geldi. Bakın. Böyle oldu. Böyle oldu. Oo. <laughs> Hadi git. Böyle çirkin işte.
Yemek odası, salon, oturma odası bitti. Şimdi ben böyle e, koku makinem için parfümler almıştım. Bunlar çok fazla. Böyle bunlar bittikçe bunların içine koyuyorum. Çok güzel oluyor bu şekilde. Şimdi bunu yemek odasına <laughs> koydum. E, Nilhan da odasına şu bebek pudrası kokusunu istedi. Onunkine de onu koyayım. Gel bakalım hadi.
Ben koyayım.
Dur anneciğim, dökersen bir damla kalmış zaten.
Ne?
Bir damla kalmış, dökersen ziyan olur. Ver ben dökeyim, olur mu? Hadi bakalım, çıkart onları.
Şunları çıkar.
Ha. Koyalım böyle.
Koku.
Tamamdır.
Bir.
Bunları da böyle çamaşırların arasına koyayım bari. Yine kokutur. Nilhan'ınkine koyayım bunu. Ondan sonra şunu kendi şey çorap çekmeceme falan koyayım. Seviyorum böyle dolap işlerinde. Tamam anneciğim. Daha mutfağı toplamadım bu arada.
Odama koyayım.
Şöyle yapacağız anneciğim onu. Odana koyacaksın, evet. Nilhan da odasını topladı. Şöyle çevirelim. Heh. Koku yaysın bu. Hadi koy odana. Dökülmesin ama, tamam mı? Dikkat et. Şifonyerin üstüne koy hadi. Hadi bakalım. <laughs> Tyson gördükçe gülesim geliyor Tyson seni.
Evet, evde işim bitti. Sadece tezgahın üstü kaldı. Onlar da biz yokken toz olmuşlar bayağı bir. Şimdi bunu falan sildim. Buradakinden göstereyim. Bakın böyleydi. Buna başka şeyler de sıçramış. Şu karşı tarafı hiç silmemiştim alındığından beri. Oralarda çay lekesi olmuş. Ee, bunun en güzel, en sevdiğim özelliği bu şekilde e, kimyasalla şeye girmiyor yani. Bakın olduğu gibi duruyor. O güzelliği var. Bir de şöyle sarı güç, sarı güç diyorum, adı sarı güç kaldı. Kanz böyle bir şey çıkartmış. Bu sefer de bunu denemek istedim. Kokusu sarı güçten daha iyi gibi. Yani çok iyi diyemeyeceğim. Ama e, böyle şu dolapları sildim ya, buralar çok fena parmak iziydi. Böyle bir kaygan his bıraktı, hoşuma gitti. Şimdi onunla e, devam edeyim tezgahın üstüne. Bu arada biz Nilhan'la acıktık, öğlen yemeği yedik. Ondan sonra öğlen yemeğimizi yedikten sonra onları da kaldırdım. Çok azıcık şöyle bir makarna kaldı. Burada da böyle geçenlerde yaptığım kurabiyelerden var. Buzluktaydı. Bunları da çıkarttım. Şu karşı tezgahı sileceğim. İşte aspiratörün şurası bakın çok kötü olmuş. Bir orayı temizleyeceğim. Sonrasında artık hani işi bitiriyorum. Bu arada işi bitiriyorum derken yerlere oyun hamurunu açtım. Nilhan dün bunu almış. O da kötü mü çıkmış, ne olmuş? Her yer oyun hamuruydu. Şimdi buraya ben dökmüşüm. Neyse, daha kovayı kaldırmadım. Ee, çünkü temizliğe devam edeceğim. Yani e, burayı bir tekrar silip şey yaptıktan sonra yerleri bir daha sileceğim. Çünkü şu kısım çok su lekesi oluyor. Bir de e, mutfak kapısının girişi.
O yüzden de e, sevmiyorum su lekesini. Bir de dün e, Tyson tıraş ettikten sonra e, hortum aldım yeni. Geçen sene patlamıştı böyle uzayan hortumlar var ya. Bu, e, bu sene yine buldum. A yüz birden yine aldım. Onunla böyle her akşam balkonu yıkıyorum. Tertemiz oluyor. Şu an evin en temiz yeri <laughs> balkon diyebilirim yani. Her gün hiç e, aksatmadan yıkanıyor. O da camlara su sıçramış. Sular iz yapmış. Bir de buranın camını sileceğim. E, temizliğim bitmiş olacak inşallah. Ama e, sıcak rüzgar vardı. Kesilmiş herhalde rüzgar. Biraz önce ağaçlar sallanıyordu. Yok, şu tarafta var hala. O da olmasa herhalde bayağı bir sıcak olacak. Kanter içinde kaldım. Neyse şu tezgahı da bir şöyle kırklayalım. Hakan da biraz sonra gelecekmiş. Ben de şu kalan dolapları bir sileyim. Elden geçireyim. Makinalarımın üstünü. Çaycım çok kötü kirlenmiş. Onu da şu e, sarı diyorum hala. Yağ çözücüyle bir temizleyeceğim. Bakın lekeleri böyle. Önceden bunu e, işe gitmiyorken her gün neredeyse temizliyordum tertemiz kalsın diye ama işe başlayınca maalesef e, öyle bir şeyim olmadı. O yüzden bu kadar kirlendi. Yine böyle haftada bir, ayda bir yapmaya çalışıyordum. Yalan söylemeyeyim <laughs> yani, bazen hiç yapmadığım da oluyordu. Yine böyle batmış. Onun dışında temizleyeyim. Artık işler bitecek. Evet, mutfakta da işim bitti. Camını sildim, dolapları sildim. Ondan sonracığıma bulaşıkları yıkadım, çaydanlığı temizledim. Hiç olmadım bile yani, sadece süngerle şey yaptım. Bayağı etkiliymiş o. Şu karşı camın bir tanesini sildim, diğerini bıraktım. Çünkü ben ne zaman orayı silsem yağmur yağıyor. Ondan sonra masanın üstünü toparladım. Mutfakta da işim bitti. Şükürler olsun. Şimdi e, Tyson'ın tuvaletinin yerini sileceğim. Burayı tekrar sildim bu arada. Ondan sonra şurada dediğim gibi makarnamız hala duruyor. Hakan belki yer, birkaç yudum kalmış. Bir de şu kaloriferin şu şeylerinin tozunu alacağım şununla. Oralar için e, girmiyor oraya bez de. Ne yapabilirim hiç bilmiyorum. Bir şeyler yapacağım oraya. Artık sulu boya fırçasını ne sokarsam bir şey. Çünkü orası böyle çok kötü görünüyor gözüme. Şunlar da şey boya mıdır nedir çıkmıyor. Çok aa çıktı. Çok iyi ya, bu şeyden kaynaklı bence çıkması. Hmm, şu yeni yağ çözücü. Ben onu hep siliyordum, öyle ovalıyordum, çıkmıyordu. Süper oldu. Temizlik bitti. Buranın da biraz e, kapısını açacağım. Çünkü bayağı bir sıcak olmuş. Böyle e, ondan sonra Tyson tuvaletini temizledim şimdi. Ve orayı sona bırakmıştım. Sonra başka mutfağı gösterdim. Yemek odası bu şekilde. Şu sandalyeler boşta şu an. Onlara ne yapsam bilmiyorum. Şurada çok ortada kalmış. Biraz düzeltelim.
Evet, burası da oldu. Bura biraz boş diye yankı yapıyor. Böyle taşınıyormuş hissi var ama yapacak bir şey yok. Bugün daha önce ertelediğim hangi iş varsa hepsini yaptım. Ee, çöp kovasını yıkadım, çaydanlığı yıkadım, karşı duvarları sildim, dolap kapılarını sildim. Şu televizyonu unutuyorum silmeyi, onu sildim. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yaptım. Ve çok yoruldum. Saat şu an beş buçuk. Yani e, yaklaşık yedi saattir temizlik yapıyorum. Tabii bunun içinde e, çamaşır toplama var. Ondan sonra <laughs> başka yemek yeme var. Oturup kahve içme var. Yani e, Nilhan'la ilgilenme var. O yüzden e, biraz uzun sürdü ama değmedik yer bırakmadım. Ev şu an mis gibi kokuyor. Çok güzel. Bu arada kollarım falan ıslak hala, ellerim sıcak, bir yandan ter, kanter içindeyim. Zaten her gün e, duş alınıyor artık. Hava iyi gibi olsa da mecburen alıyorum yani. Çok terliyorum çünkü. Bu yüzden de çamaşır hiç bitmiyor. Neyse, sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Eğer yetiştirebilirsem akşamı bu videoyu izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.